Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Rusya'ya SİHA satılacak mı? Beklenen açıklama geldi. Değerli izleyenler, Türkiye'de üretilen İHA ve SİHA'lar tüm dünyadan ilgi görüyor. Hem TUSAŞ gibi devlete bağlı kurumlar, hem de Baykar ve Lentatek gibi özel şirketler bu alanda teknoloji seviyesini en üst lige çıkarmaya başladı. Böyle olunca diğer ülkelerde satın almak için sıraya girmeye başladı. Hatta öyle ki Rusya bile Bayraktar T B iki almak ve ortak üretmek istediğini söyledi. Peki Baykar bu duruma sıcak bakıyor mu? Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, uzun bir süredir Türk İHA ve SİHA'larını yakından takip ediyor. Hatta Ukrayna'dan önce Azerbaycan-Ermenistan Savaşı ve Suriye'deki teröre karşı gerçekleştirilen operasyonlarda yakın merci aldı. Libya iç savaşını da dahil edersek, dört farklı cephede Bayraktar T B iki SİHA'lar Rusya hava savunma sistemlerine karşı kendini kanıtladı. Hatta taktiksel seçimler neticesinde birçok kez üstünlük sağladığını bile söyleyebiliriz. Tabii hep üçüncü parti kuvvetler üzerinden bu karşı karşıya gelme durumu yaşandığı için Rusya'da Amerika Birleşik Devletleri gibi çok fazla ciddiye almıyordu. Fakat Ukrayna'ya saldırmayacağını söyledikten birkaç gün sonra operasyon adı altında işgal kuvvetlerini soktuğu gün dikkate değer bir unsuru gözden kaçırdıklarını fark etti. Rusya'nın ise elinde buna benzer bir sistem yok. Belki yüksek teknoloji üreten ülkeler için bu hava aracını geliştirmek o kadar zor olmayacaktır. Fakat beş yüz bin saat uçuş süresine ulaşmış ve kendini dört cephede kanıtlamış bu sistemleri Türkiye ile birlikte üretmek Putin'in istekleri arasında yer alıyor. Fakat Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, bu duruma sıcak bakmadıklarını ve SİHA satışının ya da teknoloji transferi ile üretimin söz konusu olmadığını şu sözlerle ifade etti. Para ve maddi kaynaklar hiçbir zaman işimizde amaç olmadı. Ukrayna ile dostluğumuz ve işbirliğimiz uzun yıllardır devam etmekte. Bu nedenle bize ne kadar para teklif ederlerse etsinler, dürüst olmak gerekirse Moskova'ya SİHA vermek söz konusu olamaz.